Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator yirmi iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız en sonki bölümümüzde kanola ekmiştik. Ee, üç tane tarlamız olduğu gibi kanolaydı. Bayağı yoğun bir çalışmaydı. Bugün ne yapacağız? Bugün büyük silaj günü. Yani yok. Oo, gerçi büyükmüş. Çok büyük değil ama yine bir güzel bir silaj yapacağız bu bölümde. Yanımda Özkan abim ve Hamza kardeşim var. Hoş geldiniz abiler. Hamza.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Abi bugün bakalım hadi güzel bir şekilde bir silajımızı yapalım. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar sadece başlayalım ama alttan iki saniyenizi ayırıp videoya başlamadan önce kanala abone olup ve videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Teşekkür ederim. Destekleriniz gerçekten önemli. Yorumlarınızı, yorumlarınızı eksik etmeyin. Ve daha fazla umarım da sağlığınız, saatiniz yerindedir. Hadi bakalım. Abi öncelikle ben geliyorum. Şöyle senin arkandan geleyim hatta. <clears throat> Hadi bakalım.
Bu niye almıyor bunu?
Bir indirmemişsin.
Yani. <laughs> Olur öyle şeyler, olur.
üç dört tane alet olunca kafa karıştı.
<laughs> Hadi bakalım şöyle arkadaşlar. Umarım video videoları beğeniyorsunuzdur. Seri seri inşallah bakalım. Gelecek videolar. Hop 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 benim altı sıfır mı açık? Şunu bir kapat. Heh. Bir saniye hocam, bir saniye hocam. Şöyle. Heh. Tamam. Tamamdır. Hadi bakalım şöyle güzel bir şekilde silajımızı yapalım. Ondan sonra hayvancılığa da şey yapacağız zaten. Arkadaşlar bu arada video dışında bayağı bir şeyler yapıldı. Ee, balyaları koymamız için yerimiz var. Ondan sonra ne gibi değişiklikler var çiftliğe. Şöyle bir mekan yaptılar. Abim Hamza bir bakacağız ona da şimdi. Silajı dökmeye giderken mısırlarımız şöyle güzelce silajımızı yapalım. Hop hop hop. Özkan abimize biraz tampon yaptık ama. <laughs> Olur öyle şeyler.
Yapma.
Bence de, bence de, bence de.
Bence de, bence de, bence de, bence.
Oy maşallah abi sen uçtun gittin ya. Heh, şöyle bir şey yapalım. Hey Hamza Bey, nasılsınız efendim? Nasıl gidiyor?
İyiyim hocam. Ne yapayım? Aynı. Bildiğin gibi.
Uğraşmaya devam, tarla işleri.
Aynen. Senin nasıl gidiyor?
Vallahi ben de nasıl gitsin kankam, bir saniye yalnız Özkan abimize bir çakmayalım. Şöyle bir duralım. Heh. O kadar dipten girerseniz böyle olur. <laughs> Şöyle abimiz dönmesi için bir yer açalım. Vallahi kanka benim de nasıl olsun aynı uğraşmaya devam. Özkan abimiz şöyle bir
<coughs>
Benim yüzde elli ikisi doldu hocam. Yarı yarıya doldu diyelim, hadi bakalım.
Az çıkıyor buradan ya.
Yani abi bu seferlik öyle olacak artık.
Gübresi yok.
Aynen, kendimizi direkt ekmediğimiz için
Yok. Aynen. Var ya, gübresi var.
o kadar.
yüzde doksan sekiz de verim bonusu var.
yüz mü? Ha, harbiden mi? Allah Allah.
Aynen.
Bakalım şimdi satırdan satıra ne kadar alacak ona da bakarız şimdi ya.
Şöyle boydan boya geldik. yüzde yetmişi falan doldu. yetmişte geçti hatta. Yani boydan boya döndük. Yani yüzde yüzü alır muhtemelen bu satır gibime geliyor. Almayacak gibi de duruyor da alır alır. Hamza Bey benim de olmak üzere hocam.
Efendim?
doksan oldu.
Arkandayım.
Silaj yapacağımız yer şeyde, tamam. Kopyam kanka. Koptum.
Kop.
Şöyle bir geçelim biz. Gidelim bakalım silajımızı dökelim. Silaj yerimiz şu kısımda arkadaşlar. Bu arada şöyle bir geçeyim de size de şeyi göstereyim. E, aletlerimizin olduğu yer şu sol kısımda. Silom, silomuz da orada. Ve ayrıca de bakalım silaj yerimiz de burası. Şöyle dökelim. Balyalar yerimiz de var orası. Çiftliğimiz bayağı bir şey oldu. Hı, şöyle bir dökelim. Evet arkadaşlar. Bu arada tekrardan hatırlatıp sürekli hatırlatıyorum ama alttan iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok iyi olur. Bakalım şöyle bir şeyinizi gösterin arkadaşlar ya. Beğenilerimizi çökelim. Biz buradayız deyin ya. Hadi bakalım yorumlarınızı da ayrıca hepsini okuyorum bu arada. Hepsini de kalp koyacağım. Hepsine de kalp koymazsam o zaman konuşun. <laughs> O yüzden yorumlarınızı eksik etmeyin. Fikirlerinizi açığız hocam. İstediğiniz gibi. Hamza Bey, doldunuz mu hocam?
Efendim. Yo yüzde kırkım daha.
Oh tamam. Maşallah maşallah. Yine hani çok büyük değil tarla ama yine güzel çıkacak gibi duruyor bakalım. Güzel bir silaj yapalım ya. Ee, arkaya ay- ayrıca şey de ektiniz galiba. Çim de var herhalde. Oradan da bir oradan da bir balya malya yaparız.
Ektik.
Hayvancıklarımız biraz şey olur. Gerçi hayvancıklar yok ama. Bakalım ileride hayvanlar da olur.
Abi eşyası hazır olacak öyle.
E tabii ki de abi.
Önce samanı çimi dolduracaksın.
Hı.
Hamza ben bekliyorum, sen bekliyorsun. Ya geç ya yol ver.
<laughs> Gel kanka gel, ben arkaya gidiyorum zaten. <laughs> Tra-
Arkaya gidiyorum abi önden dön diye.
Trafik karıştı, trafik. <laughs> Arkadaşlar bu arada Kick'ten yayın açıyoruz. Ayrıca TikTok'tan da yayın açıyoruz. Hani değişiyor. Ama şu anlık ağırlığımız Kick. Alttan takip etmeyi unutmayalım. Linklerimiz var. Discord sunucusuna da gelmeyi unutmayalım. Yani burada ne bileyim yayınlar oluyor, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz falan. O yüzden bunlar önemli şeyler. Gelin. Geleceksiniz, gelin buyurun.
Hamza ne yapıyorsun?
<laughs>
Uyuma.
Özledim abi de bir, bir şey yapayım dedim.
Bir sıkıntı oldu.
Dokunayım.
İti sürtünen mi dedin?
Ha, özlemişim abi seni görmeyeli.
Hasret gidermek iyidir hocam. <laughs> Tarla yamulmasın da. Abi yalnız şu şey modu sıkıntı galiba ya, değil mi? Kendimiz yapıyoruz da. Hani düz gitme modu var ya.
Ben kullanmıyorum onu ya.
Yani ben de kullanmıyorum artık. Önceden sarıyordu da şu an <clears throat> yok yani. Kullanılacak gibi değil.
Bir kere fazla döner, dönerim.
Yani abi aynen öyle.
Ben gerçek hayatta da benim motorda G P S var. Kullanmıyorum ben. Adamın el alışkanlığını kaybettiriyor.
Abi doldum ben.
Hemen geliyorum. Gel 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 gel. Hmm. Aperion. Geldim abi. Hop. Biraz fazla geldim ama olsun. <laughs> Frenler tutmadı. Hadi hocam. Bereketli bir silaj olsun inşallah. Gerçi yine çıkacak gibi duruyor. Tarla yine büyük.
Bir tarla daha yapacağız ya.
Bir tarla daha. Oo, o zaman tamam. O zaman yani.
Doldurmaz ki havuzu.
<laughs> Hamza'ya bak, arkadan ağır ağır geliyor. <laughs> Çok iyi ya.
Ne bak?
Ee, bu- Abi biraz sağ fazla mı geldin sen ya?
Yamuk yer vardı, onu düzeltiyorum.
He. Ben de korktum dedim, ben mi yanlış gidiyorum acaba? Durdum abi ben. Geleyim mi geri? Şöyle bir geçelim.
Hamzacığım üniversite mevzusu nasıl gidiyor?
Allah. Ne bak sınavlara girdik çıktık.
Oo, ben de sana girdim bir saniye.
Oha.
<laughs> Hocam bura iyi rampa olmuş ama. Şöyle bir dönelim. Bu silaj galiba seri bitene kadar yeter herhalde değil mi abi?
Bakacağız, satarız oğlum, şey yaparız. Biyotek gaz santrali kurarız.
Oo. Fabrikalaşmaya başlayacağız diyorsun abi.
Yok ya hemen değil. O orada fermente olur. Lazım oldu mu satarız.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için gerçekten sonsuz teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya gelip desteklerini sunan Özkan abi ve Hamza Bey'e de gerçekten hayretten çok çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, desteklerinizi unutmayalım. Alttan abone olup iki saniyenizi ayırıp video kapanmadan önce beğenmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bir görelim arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla. Hepiniz iyi bakın kendinize. Görüşürüz bakalım. Hoşça kalın.